İşten de daha yeni geldim, bari çocuklarım ne yapıyor? Tık tık tık. Gir. Kızım merhaba. Aa baba sonunda işten geldin değil mi? Evet, bugün iş çok yoğundu kızım. Ama çok ama çok hızlı yaptığım için hemen erken geldim. İyi yapmışsın baba. Kızım sen ne yapıyordun? Ben de ne yapayım baba? Televizyon mu? Bilgisayarda böyle video oyun oynuyordum. Toca Life video. Toca yok, ben video çekiyorum. Video tasarlıyorum. Hmm. Tamam hadi bir tane öpeyim. Sonra uyuyacağım. Tamam. Tık tık tık. Neyse ben bunu... C E. Baba, baba sen mi geldin? Evet, işim çok yoğundu ama çok hızlı yaptığım için size yetiştim kızım. Çok mutlu olduk. Evet, neyse hadi sizi öpeyim. Ben şimdi yukarıya çıkıyorum. Evet, geldim. Tık tık tık. Gir. Merhaba. Aşkım sen mi geldin? Evet. Ya seni özlemişim. Gel. Neyse. Hadi aşkım eşyalarını bırak istiyorsan. Tamam gülüm. Allah'ım bana gülüm diyorlar. Telefonum burada kalsın. Üstümü değiştirdim. Hemen sana sarılacağım, merak etme. Tamam aşkım. Bunu giyeyim bari. Geldim aşkım. Aşkım kaç gündür seni görmüyorum. Aşkım benim gidene bugün oldu ve akşam geldim. Akşam gelmedin ya, öğlen geldin. Öğlen değil, sabah geldim. Öyle. Çocukları öptün mü? Onlar seni çok özlemişti. Öptüm öptüm. Öptüm, öpmez olmaz mıyım? <laughs> Aşkım ya ben internetten böyle bir e, şeye gitmek istiyorum, böyle hayvanat bahçesine. Böyle araştırdım. Yarın hayvanat bahçesine gidelim mi? E, bilmiyorum. Tabii çocuklar sevinirse gideriz. Tamam, göstereyim mi fotoğrafını? Çok güzel bir yer. Her hayvan var. Arı bile var. Tamam göster bakalım. Baksana. Aşkım gerçekten neyse. Hadi yarın gideriz. Hem çocuklar çok istiyordu. Neyse.
Um, aşkım sanki gece oldu ya. Ay. Neyse hadi geri giyineyim bari. Arkadaşlar bu arada çok ama çok özür diliyorum. Yanlışlıkla çıkma şeylerim bazen olabiliyor. Umarım siz de beni affetmişsinizdir. Videomuza devam edecek ama tabii bu yükleniyor yazımız bitince, o zaman beş dakika bekleyin beni. Devam eder. Aşkım sanki biraz geç oldu değil mi? Evet. Aşkım sen çocuklara haber versene yazsınlar. Tamam aşkım. Telefonlarımızı bırakalım. Tamam ben uyuyayım. Tamam. Neyse pijamamı giyeyim. Şuydu galiba ya. Evet iyiyim. Uf, uf, dağınık dağınık uyumayı da çok severim. Böyle. Hmm. Evet geldim. Kızım hala bilgisayarın peşin hepsini, evet baba ne oldu? Hadi uyku vaktiniz. Peki babacığım. Hemen uyuyayım. Giy bakalım pijamanı. Tamam. Ee, bununla yatıyorum zaten. Evet babacığım yat. Yat bakalım göreyim. Yattım. Tamam aferin benim kızıma ya. Çocuklar da uyku vaktiniz. Tamam babacığım. Bu topu sizi kim aldı? Ablamış fark ettim. Çok güzel bir özelliği varmış. Özellik değil kimse. Tamam. Hadi gelin bakalım. Üstünüzü giydireyim. Baba biz böyle yazsak. Tamam hadi olur. Oley. Ama emziğinizi çıkarın. Tamam. Bunu nereden buldun baba sen? Bizim böyle bir tane sırrımız var, oyuncak evin vardı. Oradan buldum. Tamam. Hmm, iyiyim. Evet kızım sen bunu giy. Yat bakalım. Evet oğlum sen de bunu giy. Çocukları yatırdım. Artık ben de uyumaya giderim. Çok uykum geldi resmen ya. Bugün de çok çalıştım. Bunu mu giysem yoksa şu pijamayı mı? Bunu giyeyim ya. Zaten hep bununla yatıyorum. Çünkü bu çok rahat.
Biraz hava alayım, öyle yatarım. Dın. Biri arıyor Emily'nin telefonunda. Alo abla. Um, ablan uyuyor. Emily uyuyor. Hım, şey Robert, bir şey diyeceğim. Ne oldu? Um, siz hayvanat bahçesine gidecek misiniz ya? Gideceğiz. Ya şey, şey beni, beni de götürseniz Robert. Bak ben senin karşım lütfen. Tamam götürürüz, zaten yarın gideceğiz. Tamam o zaman yaklaşık ne zaman biz seni çağırırız, tamam. Hadi kapat kapat. Emily ne oldu? Ee, ne oldu? Yarın e, ablam da bizimle hayvanat bahçesine geliyor. Tamam mıymış? Kim telefondan çaldı o ses? Senin. Zaten benimkine benziyor. <laughs> Neyse hadi yatalım. Sabah olur. Günaydın. Günaydın. Hadi artık üstümüzü değiştirip çantamızı hazırlayalım. Tamam. Çantamızı hazırlamamıza gerek yok. He doğru, orada kalmayacağız. İlk sen giyin aşkım, tamam. Ben ne giyeyim? Bunu giyeyim. Ne? Bu çok tombili. Aşkım bence sen bunu giymelisin. Aşkım ya, bunu mu giysem? Bu da var ama. Ee, bence o biraz yazlık. Buldum aşkım. Gerçekten mi? Evet. Şu. İşte aradığım buydu be. Sıra ben giyineyim. Ben de ım, güzel bir şey giymeye çalışıyorum özellikle. Bu nasıl aşkım? Aşkım bence bu kötü ya. Tamam. Hmm. Bu. Bu da birazcık. Bu. Bak bu iyi. Tamam. Ama aşkım bu da biraz şey. Bu. Bak aşkım bu süper ya. Bence bunu giy, tamam. Um, aşkım çantamızı alalım. Bunu mu alak yoksa başka bir şey mi alak? Bence bunu alak. Bu zaten tam kamp çantası. Tamam. Biz çanta niye götürüyoruz? Götürmeyecektik. Neyse. Te- telefondan şeyi arayayım mı? Yok arama. Zaten o kendi geliyordu. Tamam. İnelim. Asansörde konuşurken. Çocuklar çok sevecek değil mi Robert?
Evet. Asansörde konuşmaları biter ve aşağı inerler. Arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Videomuza, o zaman videomuza devam edelim. Geç. Evet. İlk çocuklara haber var. Çocuklar, anne ne oldu ya, neden hem erken uyandınız? Çok çok güzel bir haber, haber söyleyeceğim size. Gerçekten mi? Evet. Evet kızım. Ay evet oğlum ve kızım. Çok merak ettim ben de. Hayvanat bahçesine gidiyoruz. Ne? Ne? Oley! Hemen biz üstümüzü giyinelim. Çık lan Mehveş, ben giyeceğim. Bunu giyeceğim anne. Tamam oğlum, bunu giy. Tamam sen. Anne ya beni fırlatıyor bunu. Tamam bir daha fırlatmaz. Ben bunu takacağım. Üf ya, zaten hep kediliği sen takıyorsun. Ne yapayım ben, bak bu büyük. Tamam. Ben ne yapayım? Ya anne ben bunu takamıyorum. Bak kardeşim takıyor, ben takamıyorum. Oğlum sen benimle bir şey takamıyorsun ya. Çık bakayım ben oraya. Aha kardeşim bir şey takamıyor. Ne anne ya? Dalga geçiyor benimle. Tamam o zaman ikiniz de takmayın. Tamam. Takmayız. Hadi gelin şimdi o güzel haber ablanızda. Kızım. Ne oldu anne ya? Sanki bugün çok heyecanlı bir günde kardeşlerimle siz hazırlandınız. Abla çok güzel bir sürprizimiz var. Evet. Hayvanat bahçesine gidiyoruz. Anne baba bu şaka değil mi? Yok gerçek. Hemen üstümü giyiniyorum. Allah'ım gidiyoruz. Resmen istediğim hayalim gerçekleşiyor. Allah'ım iyi ki gerçekleşiyor ya. Ben şunu da takayım. Yuppi ya. Gerçekten de yuppi. Gözlüğü takmayacağım. Normal gözlüğümü takayım. Şimdi makyajımı yapayım. Anne siz benim kapımın önünde bekleyin. Ben makyajımı yapayım. Şimdi anlık olarak bunu süreceğim. Anlık şeylerim buradaymış mı? Evet oldu. Bırakalım. Şimdi ruj şu. Tamam. Dudak damlatıcı. Gözlere. Tamam. Anlık bunu süreceğim. Oje sürmeyeceğim. Zaten ben erkenden sürmüştüm. Şu ince fırçalarım. Şunu süreceğim.
Evet. Şimdi o maskeleri yapma zamanı. Biraz şöyle krem süreyim. Ve şu kremi de ellerime. Tamam. Biraz da pek. Bence süper. Geldim anne. Hadi o zaman gidelim halamız da kapımıza. Halam da mı gelecek bir de? Evet gelmesin. Gelsin gelsin. Neyse. Nerede kaldınız? Gel, geldik abla. Neyse. İlk çocukları bence ım, şu, şu oyuna bindirelim mi? Tamam. Dur babaları bindirsin, biz de burada bin. Ya anne ben de binemiyor muyum? Tamam kızım sen de binersin. Oley. Hadi bakalım. Merhabalar, biz o bu, biz o üç çocuğu bindirmek istiyoruz. Tabii gelsinler şu kızımız. Kardeşim ne oldu? Bana bir şey olursa sakın öldü. Benim benden başkasını sevme, tamam mı? Ay Prudence. Ay yani. Tamam kızım hadi bin. Bismillahirrahmanirrahim. Aa! Çok eğlenceliymiş lan. Anne ben gidiyorum halamın yanına. Benim kızım benim. Bunda ama. Evet şimdi. Oğlan, oğlanımız gelsin. Aa! Bu ne ya? Ödüm patlattı. Evet sıra büyük kızımız gelsin. Ben bineceğim. E tamam. Buraya girelim kızlara. <gasps> Anne ya ben şundan bir tane almak istiyorum. Kızım ne yapacaksın onu? Anne alayım işte ya lütfen. Anne lütfen. Tamam hadi al. Neden anne vazgeçtim, almayacağım. Tamam. Arkadaşlar videom bu kadar. Kanalıma aşağıdan abone, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.